Cuma hutbesi olay oldu.
Evet.
Görmüşsündür. Şöyle yazıyor hutbede, diyor ki tesettüre uygun olmayan elbiselerin giyilmesi haramdır. Bir erkek ve bir kadının baş başa kalması ya da ev arkadaşlığı adı altında bir arada bulunması haramdır. Flört, kaçamak, aldatma gibi kavramlarla bu büyük günah asla masum gösterilemez deniliyor hutbede. Şimdi Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı bunun üzerine bir açıklama yapmış. Demiş ki Diyanet'in hutbesi laik düzene açıkça saldırıdır, çağ dışıdır, özür dilenmelidir. Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Çok güzel bir tweet var biliyorsun. Diyor ki abi inanmıyorsanız ya gidin başka bir din bulun ya diyor. Ya dünya üzerinde makarna dini bile var, niye doluştunuz buraya diyor yani. Bak ben inanç özgürlüğünü savunuyorum, tamam. Şimdi bizim en çok izlenen videolarımızdan birisi o bir sanatçı ölmüştü de cenazesi namaz kılınmadan kaldırılmıştı. En çok izlenen o. Çünkü neden biliyor musun? Valla bence doğruyu söyledim yani. İnsanların da bu yüzden hoşuna gitti. Tamam. Ya inanmayan birisine illa da işte tabutu camiye gelsin, şahitlik alınsın falan denilmemesi gerekiyor. Aynı şekilde ya güzel kardeşlerim, İslam'da bu böyle, tamam. Bak ben de yeniden söylüyorum, ben de böyle şeyh falan değilim ama ben de evliya falan değilim yani. Benim de bir sürü hatam var. Ben İslam'ı dört dörtlük yaşayan bir adam değilim. Ama neye inandığımı biliyorum. Bak bizim insanımızda cehalet genelde şey olarak algılanıyor. İşte fenni bilimlere vakıf olmayan veya işte genel kültür, işte çatal bıçak kullanmasını bilmeyen falan. Böyle daha çok Avrupa'dan gelen şeyleri bilmeyen insana bize cahil deniliyor. Ya adam soruyorsun dinin ne? İslam diyor, Müslümanım diyor. Bir kere kitabın yüzünü açmamış. Yüzünü açsa görecek şeker bayramı değil Ramazan olduğunu, tamam? Tavuktan kurban olmayacağını falan. Ya okumamış adam yani. Bütün bilgisi neydi o rezil adamın adı? Zekeriya Beyaz'dan, şundan bundan duyduklarıyla, yani kulak dolgusu, tamam mı? Bilmiyor. Belki bilse diyecek ki ya bu din bana göre değil arkadaş.